Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ إِلَى رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Kıymetli kardeşler, Allah Azze ve Celle Mü'minun Suresi 60. Ayette bizlere şöyle buyuruyor. Onlar ki Rablerine döneceklerini bildikleri ve bu inanca sahip olduklarından dolayı Allah'ın kendilerinden vermesini istedikleri şeyi verirken kalpleri ürperir ve titrer bir şekilde verirler. Bu ayet daha geniş ve umumi anlamda Allah'ın kendilerinden yapmasını istedikleri ibadet anlamına, infak anlamına neyi Allah Azze ve Celle müminlerden talep ettiyse Allah'ın talep ettiği şeyi yerine getirirken Allah Azze ve Celle'ye de kavuşacakları güne yakine inandıklarından dolayı Allah Azze ve Celle'ye bu ibadeti yaparken kalpleri korku, titreme ve ürperme içerisinde yaparlar diye buyurmakta. Dikkat edilirse Mü'minun suresindeki müminlerle alakalı sayılmış olan sıfatların tabiri caizse sonuncusu mukabilinde olan vecil meselesi, yani kalbin ürperme ve titrerme meselesi, müminlerin sıfatlarının hitamıyla ilgili muttakilerin en yüce makamı olarak gelmiş. Yani müminlerde bulunması gereken birçok sıfat var ama tabiri caizse zirve konumunda olan şey müminlerin yapacağı ibadetlerin Allah Azze ve Celle'ye karşı sunulurken titreme ile, korku ile, bir hassasiyetle yapılmasını anlatan bir durum. Tabii ki buradaki vecil meselesi, yani korkma, titreme, ürperme meselesi şu kaygıdan dolayıdır. Yani müminler Allah Azze ve Celle'ye sunmuş oldukları ibadetlerin kabulüyle ilgili yaptığı ibadet ve ameller acaba kabul ediliyor mu diye bir korku taşırlar. İşte bu korku da onlara bu ibadeti yaparken, yani daha yapmadan önce ve yapma anındayken titreyerek, ürpererek bir hassasiyet içerisinde yapmalarını onlara ne yapar? Sebep olmuş olur. Yani bir kişi kılacağı namazını, vesair duasını, infakını ve Allah Azze ve Celle sunmuş olduğu vesair ibadetleri yerine getirirken acaba Allah bu ibadetimi benden kabul edecek mi? Acaba tuttuğum orucu, verdiğim sadakayı, kıldığım namazı vesair ibadetlerimi acaba Allah benden hakiki manada razı olacağı şekilde kabul edecek mi? Yoksa bu ibadetim boşa mı gidecek? Boşa giderse bu ibadetim ben ne olurum diye bu korkuyla, bu ürperme ve titremeyle yapılan ibadetin Allah katında en yüce ibadet olduğunu, Allah'ın en güzel şekilde razı olduğu bir amel olduğunu Allah Azze ve Celle bizlere söylüyor. Kardeşler, Buradaki mesele, yani kişinin ibadetlerini Allah'a sunarken korku içerisinde ürpererek, titreyerek yapması meselesi müminin dünyada ulaşabileceği en önemli makamlardan bir tanesi. Peki bizi bu güzelliğe ulaştıracak, bu güzel makama ulaştıracak bir sebep olabilir mi? Bununla alakalı ise istiğfar meselesi gündeme geliyor kardeşler. Eğer bir kişi amelinin kabul edilip edilmemesiyle alakalı korku içerisindeyse onun korkusunu giderecek olan ve burada Allah Azze ve Celle'yi yapmış olduğu ibadetten razı edecek olan şeyin istiğfar olduğu da ortaya çıkmış oluyor. Zira Allah Azze ve Celle bize bir takım ibadetler emretmiş. Bunların hemen akabinde istiğfar etmemizi söylüyor. Kılmış olduğumuz namazlardan sonra hemen ne deriz? Selamı veririz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah deriz. Ondan sonra estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Hangi ibadeti yapmışsak hemen akabinde estağfirullah deriz. İbadetin bile akabinde istiğfarın oluyor olması bile o ibadetin acaba Allah kabul etti mi diyor diye bir kaygısını taşırız ya, bu biiznillah Allah katında bu ibadetin kabulüne delalet edecek güzel olaylardan bir tanesidir. Bundan dolayı istiğfarla, yani ibadetin kabulüyle ilgili vecil taşıyan, titreme ve ürperme taşıyan, korku taşıyan kişi istiğfarla ibadetini tamamladığında biiznillah bu güzellik onun kibirlenmesinden, büyüklenmesinden, riya ve gösteriş yapmasının önüne geçmiş olacak. Yani istiğfar kavramı ve Allah'a korkarak ibadet etme kavramı kalplerimizde korktuğumuz, kalplerimizde İnşallah benden uzaktır dediğimiz kibir meselesi, ucup meselesi, riya meselesi gibi korktuğumuz şeylerin de bizden bertaraf olacağına biiznillah delalet eden durumlardır. Zira kişi Allah'a ibadet edip de ibadetin hemen akabinde Ya Rabbi senden istiğfar diliyorum, senden mağfiret diliyorum, eğer bir eksikliğim varsa bunu benden kabul et ya Rabbi deyip Allah'a bu şekilde gönülden yalvarması da içinde hiçbir kibirin olmadığını, hiçbir riyanın, hiçbir gösterişin olmadığını da göstermiş olur. Yine aynı şekilde istiğfar kişinin Allah katındaki tevazusunu, Allah katındaki alçak gönüllülüğünü, Allah katındaki acziyetini, zelilliğini gösteren bir durumdur. Ya Rabbi sen aziz olansın, biz ise gücümüz yettiği kadar aciz kullarınız, zelil kullarınız, mütevazisini, alçak gönüllülüğünü sunmasına vesile olan bir durumdur. Allah Azze ve Celle ibadetlerin alçak gönüllülükle, inkisar vasfıyla yapılmasını da bizlerden talep etmiştir. Yine amellerin akabinde yapılan istiğfardaki şöyle güzel bir incelik vardır ki, istiğfar sanki kırılmış olan, dökülmüş olan şeylerin onarılmasına, bozulmuş olan şeylerin tekrardan düzeltilmesine, fesada uğramış olan şeylerin tekrardan ıslah edilmesine vesile olacak çok büyük bir ameldir. Kişi İstiğfarıyla, Rabbinden talep etmiş olduğu mağfiretiyle aslında hayatındaki tüm eksikliklerinin, hayatındaki tüm yanlışlarının düzeltilmesiyle ilgili Allah Azze ve Celle kendisini sunduğunu işaret eder. Onun için bir şeyleri kırıp döktüyse, bir şeyleri kırdıysa, bir şeyleri fesat ettiyse, ifsad ettiyse biiznillah istiğfar bunların tamamını onaracak bir durumdur ki Allah Azze ve Celle en güzel şekilde kendisine istiğfar edebilmeyi bizlere nasip etsin. Yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hayatını tamamlarken, o büyük mücadele, fedakarlık dolu hayatını tamamlarken Allah Azze ve Celle kendisinden bu güzel hayatın hitamını istiğfarla tamamlamasını emretmiştir. Rabbimiz şöyle buyuruyor ayetinde ki o kadar büyük fetihlerden, o kadar büyük mücadelelerden sonra Nebisini kendisinin katına alacağı zaman şu şekilde hayatını sonlandırmasını istiyor. Fesebbih bihamdi rabbike vestagfir. Ey Nebi, hamd ile Rabbini tesbih et ve ondan istiğfarda bulun diye Allah Azze ve Celle Nebisi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve tüm müminlere bunu söylüyor. Allah'ı hamd ile tesbih et ve ondan istiğfarda bulun, ondan mağfiret talep et. İnnehu kâne tevvâba. Muhakkak ki Allah Azze ve Celle çokça tövbeleri kabul edendir. Kardeşler, amellerimizin kabulüne vesile olan, amellerimizin Allah Azze ve Celle tarafından güzel bir makama ulaşmasına sebep olacak olan bu güzel ameli en güzel şekilde yerine getirmeyi Rabbimizden talep ediyoruz. Allah Azze ve Celle bizleri muvaffak kılsın.
بأنك منطقي.